35 dönümlük bir tarla. İçerisinde kayısı ağaçları, elma ağaçları, erik ağaçları, 200 adet ceviz ağacı bulunmakta. Şöyle bir ağaç evimiz var. Kulübemiz var. Şurada bir ocağımız mevcut. Ve gördüğünüz üzere şöyle aşağısı 200 adet ceviz ağacından oluşan tarla kısmı. Emek verilmiş, büyütülmüş cevizler. Arka tarafa gidersek, arka tarafta da yeni hafriyat yapılmış bir tarla mevcut. İstediğiniz şeyi dikip biçebilirsiniz. Şöyle.